Bir anda su tamamen bitti. Güneşi gördüm. Evet ama ip kopmuş abi, çıkamıyoruz artık, geri döneceğiz. Evet Cavlu, bak sırf senin için buluyorum bu rotaları. Normalde uçar geçerim. Bouldercı oldu be adam be. Adam ömründe geçmedi, yan geçişi geçti. Bak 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 hareketlere bak ya. Karda yürür izini belli etmez bu adam ya. Yürü be. Cavlu gazla çalışıyor. <laughs> Oyuncu Aytu elendi. Aytu tozluk giymedin. Tozluk giysen böyle olmazdı. Hadi o zaman bir çay molası beş dakika. Bunu ben hak ettim diyorsun yani. Hak ettim diyorsun ya. Yeter lan sabahtan beri haleluya haleluya. Bizim havalardan söyleyeceğiz. Dün neler söylendi. Evet, mağaranın büyük bir kısmını suyla geçtik. Bir anda su tamamen bitti. Muhtemelen iki hafta önce geçenler kuru olduğunu söylemişlerdi bize zaten. Geçen hafta yağan yağmur mağaranın o kısmına kadar su beslemiş. Bu mağaranın sonuna doğru bir balçık oluyordu genelde. Ama nasıl balçık biliyor musun? Mesela ayakkabı içinde kalıyordu yani. <laughs> Ayakkabı yutan balçıktan. Evet, tekrar geldik, suyu yakaladık. Bu kadarmış. <laughs> Kuraklıkta bir yere kadar. Sürtmeyin neopreninizi. Atla gitsin. Arkadakini. Ayt be. Ayı gris be. Çıkışa yaklaştık.
Oylat, oylat gibi şey mi yapmayı düşündük acaba?
Abi şimdi buralara platform yapmaları lazım. Bu full, full tur yapamazlar da o çıkışından buraya doğru platform yapıp buralara işte lamba koyup, ama ara ara da sezonda su bastığı için o lambalar mambalar yani açılmaması çok daha iyi bizim için.
Platform yapmak lazım. Sezonda su bastığı için olmaz.
Evet, sonunda gün ışığını burada gördük. iki saat civarı sanırım içerideyiz. Güneşi gördüm. Bak buradan iple inilmiş.
Kurba. Nasıl lan? İpten mi çıkacağız?
Evet ama ip kopmuş abi, çıkamıyoruz artık, geri döneceğiz.
Geri döneceğiz.
Ara Afat'ı.
Evet.
Afat'ı aramaya telefon da yok.
Abi biz bu, biz bu ipe güvenmiştik de.